Selamlar. Bugün nasıl fren kolunuzu kolay bir şekilde değiştirebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Bugün sadece fren kolunu değiştireceğiz. Yani kablo vesaire değişmeyecek. Basit bir işlem zaten, hemen size anlatayım. Sadece şuna ve şuraya uyan alyan bulmanız gerekiyor. Bunların ikisi aynı çeşitte olabilir. Ya bir ya iki tane alyana ihtiyacınız var yani. İkisine de uyan alyanı buldum. Şimdi bunu bir köşeye bırakalım. Buradaki alyanı gevşeltiyoruz. Olduğu gibi. Şimdi L G'mizi çıkaralım hemen. L G'mizi çıkardık ama bence önce şuradaki fren kablomuzu çıkaralım. Bunun mantığı çok basit. Şurada gördüğünüz gibi iki tane döndürülebilen parça var. Bu ikisinin de delikli kısmını yan yana getiriyorsunuz. Ve aşağıdan çekeceğiz. Evet, bunu döndürerek aynı kısma getiriyorum. Şu parçayı çıkarmak için freni gevşelttim biraz. Bu buradaki alyanı biraz açtım. Şimdi kolay bir şekilde çıkacak diye düşünüyorum. Şöyle bastırıyoruz şu parçayı. Oradaki aradan çıkaracağız. Çıkardım. Gördüğünüz gibi attı buradan. Evet, dediğim şekilde bu ikisini aynı hizaya getirirseniz arada bir boşluk oluşuyor. Bu boşluktan da şu aradan kabloyu çıkararak işlemimizi bitireceğiz. Bu şekilde çıktı kablomuz. Bu fren çıkarma işlemimiz bitti az önce kabloyu çıkardıktan sonra. Bunu takmak için hemen şurasında olan alyanı biraz gevşeltiyoruz ki gidonumuz çizilmesin. Şu şekilde bunu iyice gevşeltiyoruz. İstediğimiz açıyı verip alyanla sıkıyoruz. Bu adımları biliyorsunuzdur zaten. Şu şekilde bir açı güzel olacaktır. Bunu sıkmadan önce arasındaki mesafeyi ayarlamak için hemen L G'mi takacağım. L G'mizi yerine oturttuk. Ben bunu tamamen buraya dayayacağım. İsterseniz şöyle biraz uzakta yapabilirsiniz, hani daha kolay sıkmak için. Evet, açıyı ayarladım. Alyanla iyicene sıkıyorum. Böyle oldu. Cidden gidon çok güzel oldu. Hemen kablosunu da takalım. Bu arada hidrolik sistemlerde farklı şekilde değiştirilir. Yine aynı şekilde bunların ikisini aynı yere getiriyoruz. Ancak aşağı çevireceğiz sanırım. Şu şekilde aşağıdan kablomuzu getirip takacağız. Frenimizi bisiklete yerleştirdikten sonra parçayı biraz ileri doğru itiyoruz. Yani şuralarda falan olabilir şu gri parça. Bunu ileri doğru itiyoruz. Eğer buradaki boşluğu önleyemediyseniz arkadan freninizi sıkarak, eğer benim gibi gevşelttiyseniz açarken, ki gevşelterek daha rahat açılıyor. Freni sıktığınız zaman bu buradan baskı yapacağı için bu kısımdaki boşluk düzelecektir. Gördüğünüz gibi hiç boşluk kalmadı. Şimdi bu şekildeyken bunu sıkıyoruz.